Sen yağmur, bense sana aşkla filizlenen topraktım. Gittin. Acının tohumunu yüreğime bıraktın. Devirdin içimin dağların üzerime, görmedim. Ayrılığın gözlerime dirhem dirhem çöküşünü görmedim. Kederi bağışlanmaz bir sancının ruhuma yaprak gibi dökülüşünü. Şimdi hasretine sürgün yollarım. Zaman aşka geç olsa da ayrılığa çok erken. Bu yüzden içimdeki şehirden yolcu ettim yokluğunu. Sensiz kalan sokaklar senden geçiyor yine. İşte bu yüzden, işte bu yüzden unutamıyorum. Şimdi ayak izini taşıyor tüm kaldırımlar. Aklımdan çıkarmak istesem de seni, kalbim özlemine bir son vermiyor. Hala bana geldiğin günleri soruyor. Yokluğunla yıkansa da takvimler, umutsuz aşkın ömrümden sökülmüyor. Solumdaki ağrıya tek dermansın diye, ellerim sen, ellerim sen yanımdan vuran acılar biriktiriyor. Mutluluğun yüzü değil, sözü kalsa da içimde, vefasız satırlara gömmedim seni. Şiir yapıp yüreğimin mısralarında yaktım gidişini. Tövbesi oldum günahının, gözyaşıma sığınıp ağladığım gözlerin içinde, geceye düşen kör uykular anlatsın seni nasıl büyük sevdiğimi, seni nasıl büyük sevdiğimi. Gün ortası karanlığa düşüşüm, bil ki gözlerimde yarım kalmış hayallerin gölgesinden. Ey hayal ile ruhumu kedere saran yar, ben senin yokluğunda ölürken, ben senin yokluğunda ölürken, sen benim seni özlemediğimi mi düşünüyorsun? He?